Graves hastalığı tiroid rahatsızlıklarından biridir. Tiroidin fazla çalışmasıyla ilişkili bir tiroid rahatsızlığıdır. Yani hipertiroidi durumudur. Dolayısıyla bu tür hastalarda tiroidin fazla çalışmasına bağlı belirtiler görülür. Kalp çarpıntısı, metabolizma hızlı çalışır, zayıflama, sinirlilik, hatta ileri vakalarda böyle gözlerin büyümesi gibi, dışarıya çıkması gibi ciddi sorunlar görülebilir. Bu hastalarda biorezonans metodundan etkili bir şekilde faydalanabiliyoruz. Biorezonans metodunda hem hormonal destek tedavisi uyguluyoruz bu hastalara. Çünkü bu hastaların T3, T4 hormonu ciddi derecede yükselmiştir ve TSH hormonu da baskılanmıştır. Bunların dengelenmesi için biorezonans metoduyla etkili bir tedavi uyguluyoruz. Bunun yanında da hipertiroidiye sebep olan otoimmün durumlar, çevresel faktörler de biorezonans metodunda etkili bir şekilde tedavi edilir.